Ya batıl inanç. Ben şimdi ben bir, bir şey söyleyeyim mi? Video eğer ki öyle olursa Kur'an çarpsın videoyu kapatıp böyle yükleyeceğim.
Oy! İlk oldu oğlum.
Bak bak bu iyi.
Şimdi ben videoyu kapatmam gerekiyor biliyorsunuz değil mi?
Sen bahset. Hayır öyle değil.
Ciddi ciddi çıktı oğlum işte.
Tekli de gelmez ya. Zan...
Oo, bak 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 bak.
Oğlum sen şaka mısın? Sen şaka mısın harbi?
Gördün mü?
Selam sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar arkamda bomba bir ekip var. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Budur.
Oğlum Kırata hoş bulduk. <laughs> Öyle oldu ha valla.
Hayır, Hababam sınıfı gibi.
<laughs> Arkadaşlar bugün oyunumuza ne gelmişti kanka?
Zırh X'imiz geldi.
Zırh X'imiz geldi. Ben görmedim bile. Sadece sizin videolardan izledim. Galiba ne yapar işte onun bunun videosu. Biz izlemeye gelmişiz ya.
Zengin bu tadı bilmez ki.
Arkadaşlar gördüm ejderhalı mejderhalı bir şeyler getirmişler. Daha tam detaylı bir şekilde inceleyemedim. Size de hem de şurada bir şey göstereyim. Siz yapamıyorsunuzdur belki, ben size göstereyim de bunu. sıfır U C'ye çıkarttım bu karşımdakini.
Evet.
sıfır U C kanka, on U C bile değil.
Ben de gördüm bunu.
Gördün mü?
Vallahi çok iyi. Shorts, shorts atmadım.
Kıskandın mı?
Shorts attın değil mi?
Hikaye paylaştım.
Olabilir, oradan da görmüş olabilir.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Sen bunu sıfır U C'ye çıkardın ya.
Evet.
Zırh X çıkarırsan, çıkarırken zorlanacağız biz.
Aynen öyle.
Niye kardeşim?
Şansı, tüm şansı burada kullan.
Ya batıl inanç. Ben şimdi ben bir, bir şey söyleyeyim mi? Video eğer ki öyle olursa Kur'an çarpsın videoyu kapatıp böyle yükleyeceğim. Ben onu ilk onluda veya veya teklide çıkartırsam videoyu bu şekilde kapatacağım.
Eğer ilk onu da çıkarırsan izleyicilerden birine de ben X-Suite veriyorum.
İkisini.
Kaan ne veriyor? Kaan. Kaan ne veriyor?
Arkadaşlar varsa bir like'ınız. Teşekkür ederim.
Bank.
Bravo, bravo.
Arkadaşlar ilk onluda X üç gelirse Mehmet Uğur'dan bir tane daha X üç alacağım.
Oh my
Wow, Mehmet'e bak. Hayır sever adam ya.
Ama abone olmak ve like atmak zorunlu.
Şimdi
I D'yi de yorumlara yazın. Eğer ilk onu da çıkarsa tabii.
arkadaşlar sizden bir ricam var. Bu videoya özel, tamam mı? Ama bunu yapacağınıza söz verin. Herkes gözünü kapatıyor. Herkese bir kelime söyleteceğim. Tamam mı?
Tamam.
Kabul müyüz?
Tamam.
Tamam.
Tamam. Kapatın gözünüzü.
Kapat.
Herkes kapatsın. Mehmet seni seviyorum de.
Seni seviyorum.
Yasin sen de sen adamsın de, tamam mı?
Sen adamsın.
Bank da challenge yapsın.
Challenge mi yapsın? <laughs> Söylemeyeyim diye. Yani bu abi sadece.
Savaşta like atar mısın desin.
Like atar mısınız arkadaşlar lütfen?
Bunu bu videoda izleyeceksiniz. Hepsini velet sesiyle yaptınız. Vallahi. Böyle bir şaka olsun dedim ya. İşte komik olma, gülmedik değil mi?
Yok güzel.
Ama videoyu izleyince bence güleceğiz.
Geri zekalı.
Rezil ettin lan.
Şimdi sana bir sürprizim var. Sen on altı bin U C yükledin ya.
Yap kardeşim. Evet.
Bunun bir de satın alma hediyesi var. Haydi.
Tamam. Aa, özel tekliflerde öyle bir şey var değil mi? Bu arada arkadaşlar, buradaki arkadaşlar bilmiyorum veya kendi izleyicileri neler yapıyor bilmiyorum ama U C'lerinizi Digipi'nden alabilirsiniz benim tarafımda. Yasin. Yasin. Sakin. <laughs>
Gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır.
El mahkum. Abi bunları direkt hepsini al dedim ya.
Güzel.
Ne oldu lan?
U C M U C verdi, modifikasyon verdi, malzeme verdi.
Kanka.
Envanterini aç abi. Sandık yerine gir. Burada bir tane kutum var.
Evet.
Burada zaten yazıyor. bin iki yüz ile altı bin U C'ye kadar çıkıyor. Ya iki bin dört yüz ile üç bin çıkartsan kafi.
dört bin sekiz yüz geldi.
Aynen.
İmkansız.
Aynen.
Ananı avradını.
Çok iyi. Bu da çok iyi. Çok iyi.
Güzel, üç bin çıktı.
Şu altı tane kutuyu da açsana abi aşağıdakilerde.
Nerede nerede?
İn biraz. İn in in. altı tane. Nerede lan? İn birazcık daha. Şu altılı kutular var ya, ondan çık.
Şu.
Buradan da bir altıya dört falan.
Materyal.
altı geldi direkt.
İyi iyi, o da iyi. Malzeme.
Tamam, başka bir şeyimiz yok değil mi? Abi yirmi bir K U C'miz var.
yirmi bir K U C'miz oldu.
Bunu zor mu bu arada? Herkes açtı. Sen açtın mı kanka? Kaçtı mı?
Kanka ilk gece çok kolaydı.
Ben yüz elli K.
Bir dakika, herkes şimdi kaça çıkarttığını canlı canlı görelim. Mehmet sen kaça çıkarttın?
Kanka ben dört K U C'yi hepsini fullledim.
dört K U C'yi fulledin.
Biz sekiz K'ya kadar fullledik ya komple.
Kanka onu hesaplamadan yüz elli bin U C harcadım.
yüz elli bin U C harcamış.
Ama yedi seviyeye kadar falan yaptı he.
Kanka ben otuz K bastım. beş seviyeye kadar çıkardım.
Evet. Çok iyi yani. Aşırı iyi.
Şanslı bu.
Allah Allah yani.
Umarım sen de öyle bir şanslı olursun.
Evet.
Hesabını açıyorum.
Canlı canlı göreceksiniz ne kadar şanslı olduğumu.
Bir de senin oğlunun hesabı olduğu için inşallah daha şanslı olur.
Evet. Bir de arkadaşlar bu hesap biliyorsunuz Ayaz ve Yağız'ın hesabı. Dediğim gibi benim bir hesabım yok artık. Onlara verdim bu hesabı. Abi onunla açıyorum. İlk ben açayım. Siz de açacaksınız illaki.
Okey. Hadi bismillah.
İlk onlu da
Oy!
Oha.
İlk on oğlum.
Bak bak bu iyi. Bu iyi. Bu iyi.
Oğlum adam demedi ben ilk onda da alırım diyor.
Oğlum bak daha. Ama Zırix'ten bahsettik. Hayır, Zırix'ten bahsettik.
şimdi ben videoyu kapatmam gerekiyor biliyorsunuz değil mi?
Hayır, Zırix'ten bahsettik.
Bir dakika, kaç dakika olmuş? Aa, kurtarmadı daha. Bak arkasından bir de o gelirse hiç şaşırmayın.
Kanka çok iyi açtı.
Bu ne oğlum? Çok iyi bir... Bana baksana. <laughs> Bak diyor ki sen ne yaptın?
yüz elli bin U C harcadım.
yüz elli bin adam U C harcamış ya. A V M'yi çıkarttık değil mi? En güzeli A V M bence.
Zaten tek silah A V M var ya. Çıkınca artık dönüş.
Aa! Bir şey daha geldi. Oğlum ben bir daha açtım ama.
Abi güzel, güzel, çok iyi.
İyi. İyi.
Şu an iyi ilerliyoruz.
Bak bir de buradan tekrar
Kal açsın.
Haydi bismillah. Hazır mısınız? Şimdi ben bir günün ilki patlatacağım. Tamam, bir şey gelmemiş olabilir. Şöyle hemen bu ekip için bir tane onlu.
Oğlum bu ekip için demeyin.
Oğlum ne?
Tamam, ben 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 kendim için vurayım en iyisi. Bekleyin. Ben kendim için vuruyorum arkadaşlar.
Tamam.
Cennetten kovulan tayfayız biz oğlum.
Kardeşim. Lütfen ya Mehmet.
Geç, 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 geç. Sen bana bırak.
Birader bu kadar da hızlı kovulmamam lazımdı.
Bak ben dört K U C'yi buraya fullledim demiştim. Biliyorsunuz. dört K U C sadece.
Yine güzel açılım yaptık bu arada. İlk iki onlu çok iyi.
Sen açmadın ki. Tugay güzel açtı.
Ben zirvede bıraktım ya.
Ya Mehmet Uğur. Mehmet Uğur. Eee? O.
Oy!
Oğlum ciddi mi
Geldi amına.
Bu bu
çıkarttın?
Ciddi ciddi çıktı oğlum işte.
bu çok iyiydi. Bu iyiydi. Bu iyiydi. Bu iyiydi.
Baba.
Oğlum bir dakika. Set bu muydu?
Direkt X-Suite bu.
Evet, evet.
Kötüymüş lan.
Ne kötüsü kanka, deli misin sen, baksana.
Güzel mi?
on numara.
Valla bakayım lan onu, merak ettim.
Bak şöyle bir şey diyeceğim. Ben iddiayı kazandığım için ve çıkardığım için.
İddiayı kazanmadın sen. Biz öyle bir şey demedik ki.
Ta hayır. Ta bir dakika, senlik bir şey yok. Yasin bir kişiye X-Suite versin.
Ben like istemiştim. Zaten ben geri geri gerekli kadar vermiyorum.
<laughs> Şimdi bizim almamız gereken
O yüzden puan ver.
Oğlum arkamda durdum.
Oğlum adam yüz elli K önce harcamış zaten.
kanka zaten en önemlileri çıktı. Almamız gereken iki üç parça bir şey kaldı.
Artık yancıları alacağız ya.
Ben bir tane daha vurup kaçıyorum. Artık bu bir şey değil ya.
Aa bir dakika, şu ne kanka?
O orada gözüküyor işte. A V M'yi gösteriyor. Ben bir tane daha vurup kaçıyorum. Bir destansı alayım.
Setten bir tane daha çıkartsak ne oluyor?
Oğlum destansı da
Güzel.
Oğlum.
aldım.
Mehmet sen devam et oğlum lan.
Beni...
Oy!
Oğlum ne oluyor?
Oo! Oğlum.
Sen bence destansı çıkartan devam et.
De mantıklı.
Tamam.
Mantıklı.
Destansı çıkartan devam et.
Kötü çıkartan bıraksın. Evet evet.
Be ben buradan inmem. Ben buradan inmem. Benim o dört K O C'ye çıkardığım hesap hala o şansı devam ediyor bu arada.
Az önce gördüm.
on x ver lan bari. on x.
Tamam, Mehmet Uğur artık kalkıyor. Ve bu an geliyor.
Bu arada morali o kadar bozulmuş ki gelesi bile yok.
Haydi bakayım.
Ben sabah uyanıyorum açıyorum. Akşam yatmadan önce açıyorum bu sandığı.
Yemin ederim var ya.
Son iki üç gündür bu şekilde arkadaşlar ama hadi bismillah diyelim. Boş geçme. Tamam.
Aa!
Tamam.
Oy. Güzel, devam, devam.
Yok.
Aa bir dakika, sarısını da çıkarttık değil mi onun?
Evet.
Evet.
Sen devam ediyorsun.
Ne kaldı?
İki başlık vardı, ikisini de aldık.
Çanta kaldı. Çantayı almadık.
Planör kaldı, çanta kaldı.
Aynen.
Hadi o zaman onlardan birini alalım mı?
Planör gelsin lan. Haydi lan bu an.
Planör iyi olur ya. on x vurdum dört yüz jeton veriyor.
Aa!
Bence bak bir tane daha açsın.
Olsun.
Bir tane daha.
Öyle mi diyorsun lan?
Bir tane daha.
Aç bir tane daha.
Oğlum çocuk mu sevindiriyorsun?
yüz elli bin önce.
Hadi bu oğlum.
Boş geçmesin ama.
Oy!
Ay!
Bak ama ben dedim.
Ben zirvede
Ben dedim.
Oğlum!
Çok iyi.
Arkadaşlar benim hesabım çok iyi ya. Bir şey.
Senin değil kardeşim, Ayaz'ın olduğu için öyle.
Evet değil mi? Pardon unuttum ben onu.
Ayaz ve Yağız'ın olduğu için.
Ben unuttum. Bir şey diyeceğim. Oğlum harbi bu hesapta bir şeyler var ha.
Baba mumyaya girelim.
Ayaz ve Yağız'ın şansı birleşince böyle bir şey oluyor demek.
Bak bak, her şeyi aldıktan sonra mumyaya girelim. Mumyayı da alalım.
Mumya var ya. Var.
Var var var.
Var ya. Uğurlu P U B G sandığı var.
Onu da kaça çıkardım biliyor musun? Ee, hani şey değil ha.
On U C, on U C.
Öyle bir şey ya.
Savaş abi, senden de bir destansı bekliyoruz.
Oğlum bir şey kalmadı ki.
Hayır.
Dur.
Var var daha var.
Bir dakika.
Daha var. Sırt çantası var.
Savaş baba geliyor.
Çan.
Savaş var ya. Sıfır birdeki.
<laughs> Anlatınca komik değil ama editle komik olacak.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar biliyorsunuz ben normalde başkalarının hesaplarında çok şanslıyım. Ama inşallah bugün <laughs> rezil olmayız.
Bu hesabı ben de daha ne yapacağım?
Ya şöyle bir çantayı al çıkalım.
Destan, destansı.
Hadi ya.
Bir tane daha, bir tane daha,
Tamam bu sayılır. Sayılır. Tamam.
Bir tane daha açalım.
bir tane daha, bir tane daha.
İlkin günah olmaz.
Çok kısa sürdü çünkü.
<laughs> Oğlum bir de
Bargın, Bargın gülüşü çok iyi.
Koluna gir abi şimdi koluna.
Evet.
Uğurlu P U B G sandığına girelim mi? Barı dolduralım abi. Sol taraftaki.
Tamam. Ha, orayı dolduracağız, tamam. Bir dakika.
Aynen.
Aa, bende bu yok lan, bunu çıkartabiliyoruz mu?
O çok zor. İmkansız, imkansız.
yemez.
Ya.
Minimum otuz altı bin U C.
Vallahi. Aynen.
Ha.
Ee, evet.
Tamam, buradan mesela bir tane daha kostüm çıktığında bize ne veriyor kanka?
Dönüşecek. İsterse çarpan atarsa dede geliyor çarpan atıyor.
Jetona dönüyor.
Fena.
on x.
Evet. Allah çarpsın, dalga geçmiyorum ya.
Vallahi.
Vur sen, vur sen onluyu.
Vuruyorum.
Arkadaşlar dalga geçtiğimi düşünüyor ya.
Of.
İzle.
on x ver, on x ver.
Güzel.
Ver lan on x'i.
Hadi.
Ver lan.
Bak gördün mü?
iki yüz yetmiş.
Dede.
Ça Oğlum çarpan geldi ha.
Dede sağ olsun.
Oğlum sürekli ben. Ver lan. Bir tane daha gaza geldim.
Son onlumuz.
Oy.
Çok iyi. Çok iyi.
Oy oy oy.
Ne oluyor lan?
Abi hemen sol tarafa sol tarafa tıkla.
Ben de çıkarttım ama şimdi.
bin jeton buradan alıyoruz.
Aynen.
bin.
Bak şimdi dönüşecek şimdi. Teşekkürler.
Evet.
Bunu da aldık. Ne yaptım ben?
Şimdi bir dakika, ekstramız kalmadı. Biz bunu var ya yirmi sekiz K U C'ye fullledik çarkı.
Aynen. sekiz K'ya bitti.
Çantayı al çıkalım.
Ödül almadan geliyoruz buradan. Çanta şu muydu abi?
Evet.
Aynen.
Aa dur, bir destansı daha varmış.
Aa bu ne lan?
Ne set mi? E alalım zaten jetonumuz var.
Evet evet.
Ne alacağız?
Buradan uğurlu parti sandığına geçelim.
Şu mu?
X'ini de al abi.
Kanka bu ne ya? Çok çirkin değil mi?
Kanka koleksiyon artık.
Abi aynen bir de fullledik diyebiliriz en azından.
Tamam, alıyor, alıyorum. Alıyorum.
Al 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 al.
Al al al.
Aldım.
Hayırlı olsun.
Tamam, başka ne alıyoruz?
yetmiş yedi koleksiyon oluyoruz. Bir de çantayı al.
Abi çanta. Yukarıda çanta var.
Çanta daha çok puan.
Bak üç yüz. Şunu zaten tıklamışsın kaskın yanında.
Şu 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 ha.
Aynen.
Çok iyi. Bak yetmiş yedi koleksiyon oluyoruz şu an.
Çantayı.
Hadi.
yetmiş yedi ne veriyor?
Bakalım. Aa çok az kaldı.
on beş puan kaldı.
Ana.
Tamam.
Tamam, çıkartırız ya onu.
X'i fullledik abi. Aynen. Bu zırh X'i yükseltelim.
Oo abi bir şey söyleyeyim mi? Bu güzelmiş lan.
Evet vallahi çok.
Şu an ne, ne çok çabuk kanıyorum değil mi ya? Çok saf bir adamım ha. <laughs> Hemen şey yaptım ya.
Ya.
Yok sen bunu bas. Ee, yetmiş yedi yetmiş yedi olacak değil mi?
Ne?
yetmiş yedi seviye.
Evet. Bir tane basarsan yetmiş yedi koleksiyon oluyor galiba.
Aynen.
Basıyorum o zaman.
Sen bas. Bas abi.
Bastım.
Veriyor değil mi koleksiyon?
İnşallah veriyor veriyor.
Verdi yetmiş koleksiyon.
Ver.
yetmiş yedi koleksiyonda ne veriyor acaba, değil mi?
Al ödülü çok güzel bir şey değil ama koleksiyonun artması iyi. Bunlar da al.
Aa bu neymiş?
Güzel.
Oh güzel güzel çıtırlık.
Şimdi kuşan dedim ya.
Ha, bas onlara. Hepsine bas abi aynen.
Tamam.
Şimdi ilk işimiz bitti mi?
Evet, ne yapacağız ya şimdi?
Bu arada bir kere daha basabiliyoruz. üç
Basayım mı?
Basalım ya.
seviye çıkıyor. Bas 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 bas.
Basalım ya.
üç seviye çıkıyor.
Basamıyoruz.
Aynen basabiliyoruz.
Bas bas bas. Go.
Yükselt de soldan. Hop. üç
Tamamdır.
Çok iyi.
seviye. Hayırlı olsun.
Ben bunu kullanırım lan arada.
Olur olur abi. Daha asıl bomba yeri geliyor.
En sonuna bakacağım ya. Bunu merak ettiğim için ha. Oha lan.
Böyle iniş yapıyorsun ha.
Bu bende var işte.
Sende var mı?
Evet yüz elli bin U C harcadın da.
yüz elli bin harcadın ama.
Abi şimdi sandık yerine gel. on iki K U C ile uğurlu P U B G sandığı var.
Tamam.
Bak işte.
Oy evet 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 evet.
Aa şunu. Aa bu mu gelmiş lan?
Oyunun evet ilk destansı e, nadirlerinden bir tanesi.
Bende yok muymuş bu?
Yok.
Yok hiçbir yok sende.
Sende sadece çanta var.
Sırt çantası var.
Tamam kanka, alıyorum o zaman.
Hadi hepsini alıyoruz beyler.
Çok zor bu arada burası.
Burası zor deme bak işte. Onu deme, zor deme.
Vallahi zor abi.
Ya zor deme. Bak izle.
Görüyorsun.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Bunlar çıkarsa bu arada çok güzel olur. Artı altı ne attı?
Yok, P D işte efsanevi set falan attı.
Aa. Niye öyle bir şey oldu lan?
Daha artı beş de atacak, bekle.
Artı beş?
O da normal maske kafalık falan. Bizde artı sekiz ile artı on beş. Yukarıda yazı çıkıyor ya.
Aynen aynen.
Sanki alacağız gibi abi buradan.
Çok zor. Aşırı zor.
Çok zor. Bu çark çok.
Şu an kimde var? Sende var mı? Ya sizde varsa benim anlamda sizin hesabınız benim hesabım yani. <laughs> Öyle kullanıyorum ben.
Kesinlikle. Bak mesela çöp. Bura diğer yere göre çok zor.
Tamam, bir tane daha yapıştırıyorum.
Oy!
Abi
Aa!
Neyi verdi?
destansı bir şey verdi.
Yapma ya.
Bu ver, verdi bak.
At kafası.
Bak.
Ha.
İyi iyi iyi.
Güzel güzel güzel.
İyi mi ne iyi ya?
Bu da nadir. Bu da nadir.
At kafası mıyım lan ben?
Hayır, at kafası da nadir bir şeydi. Oyuna geldi destan.
Konuyu çok yanlış anlamış.
Aa, güzel bir şey. Tamam tamam tamam. Sen yanlış değilsin. Soru yanlışmış.
Bu arada mesela oyunda büyük oyunda destanslar buradan çıkıyor. Adam da destansı değil inşallah.
Hadi lütfen. Burada bir şey yok galiba.
Yok.
Ya şu olayı kötü yapmışlar değil mi? Ama geliyor sen heyecanlansan sen ha.
Evet.
Düzeltin lan!
Bak yükseltilebilir silah gidiyor.
Ya kardeşim bana siz ah aynısı vardı.
Vektör yok.
Niye mesela az önce numara vardı? Niye bunda yok? Niye yok?
Çünkü arda arda çıkarttığın için.
sekiz bin dokuz yüz U C'miz var.
Aa, bu mu var lan bunun içinde?
Aç bakayım.
Evet, A K var. İlk bonus.
Patla.
Lan bu gelirse bunu kullanırım işte bak, ben bunu seviyorum ya.
Mesela iyi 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 iyi. Bir dahaki gelişinde malzemeye dönüşecek.
İyidir, iyi.
Bir tane daha var.
Oy.
Aa, nice. Bu oğlum bu şey değil mi lan? Dur buna bakacağım ya, merak ettim bunu.
A K'lerden bir tane.
Kanka bu şey değil mi? Alevli falan, alevi falan vardı bunun.
Yok, bu o değil.
Yok, bu o değil.
Bu o değil.
Bakayım bir dakika. İnşallah odur ya.
Bu sade ama güzel eskilerden ya.
Sade, evet, eskilerden.
Ha, benim dediğim değilmiş ya.
Senin ses çıkaran muhtemelen A K, destansı olan.
Muhtemelen. Evet, evet, evet.
Sence en güzel A K hangisi?
Buz A K.
Buz değil ya.
Tartışmasız.
Yeni bir tane geldi ya, altın kum diye. Altın vurma efekti var.
Ha yok yok, o kötü bence ya.
Buz A K geçme.
Buz. Bence son gelen buz.
Son gelen buz.
Evet.
İki tane var.
Bir de ilk gelen buz var ya. O da güzel aslında da. Son gelen buz daha
Bence de buz ikinci şey ya bu.
Alevli mi?
Yok yok yok. Karayip Korsanları'nın des şeyleri var.
Yedi denizli.
Altın korsan A K.
Evet çok iyi değil mi ya? Al, altın o çok iyi ya.
Güzel.
Bende galiba ondan var.
Güzel hesabı diziyoruz bu arada. Ayaz da Yağız kardeş.
Şimdi baba ee, ne açıyorduk biz?
Devam.
Ay, devam ediyoruz bu.
O oraya devam ediyoruz değil mi?
Aynen, sandık yerinden abi.
Nadir almamız lazım.
Tamam. Uğurlu.
Bak sandığına.
Bu arada benim buradan çıkartmadığım şeylerden mesela şu vardır. Bunu geçin gerçi. Bunu çıkardık. Bakayım başka.
Şu an burası daha iyi.
Kanka şu an alabileceğimiz en iyisi.
Alabileceğimiz en güzel şey bu ya. Şu boğazını çıkartmak isterim ama ya. Benim
Abi çok iyi. Set lazım.
Zaten basmışız de iblis kanatları verdi.
Bak sekizden aşağısı kurtarmaz.
Bir tane daha açtım.
Hemen ardına bir tane daha.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Bunu da vermez. Kanka.
Bu arada A K'yi verirse artı yazmayacak.
kırk beş.
Malzemeye dönüşecek. Onu bilemezsin. Mesela
He aynen lan.
Kanka bir iki tekli bir onlu yapsana ya.
İki tekli bir onlu.
Evet. Artık totemlere başlamanın zamanı geldi çünkü.
Tamam. Kaç U C'miz kaldı ki?
altı yedi K var. Bu arada R P'den destan set alacağız bir tane.
Tamam. R P'den destansı alacağız. Şu, şundan bir tane açıyorum.
Tamam. Geç yap direkt. Bir daha animasyonu geç yap. Sonra vur onluyu. Hadi bakayım.
Animasyon geç mi yapayım?
Yo yo yo. Drop tam yere düşerken geç yap.
Tamam.
Bir kere daha yap.
Yok.
Yap. Ama yapmadı.
Batıl inançtan.
Ha, yapsa gelecekti yani.
Yapsa gelecekti kanka.
Vay.
Tamam. Devam ediyoruz.
Devam <clears throat> devam.
Ay.
Abi bu çok zor ya.
Bu aşırı zor ya. Dedim.
Ben buraya kırk beş K bastım.
Oğlum bu ne lan? Hep verdiklerinden veriyor ha.
Deniyor ama boşa dönüyor.
kırk beş K siz ne diye basıyorsunuz ya?
Yasin'e dalga geçiyordum elli K bastı alamadı diye. Bir kırk beş de ben aldım.
Ben elli K basıp alamadım.
Alamadı diye dalga geçip altmış K mı bastın?
Kanka çok kötü gidiyor.
Yok, gayet normal. Yok.
Ya normal değil ya.
Hayır ya.
Sen gudubetini çöktürdün buraya.
Gayet normal. Hayır, ben bu saatte oranları çok...
Ne güzel gidiyorduk ya.
Aa! Silah, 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 silah. İyi iyi.
Güzel.
üç malzemelik silah ya manyak.
Oğlum neye,
Oğlum iyi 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 var ya.
Bu arada üç malzemelik silah ya.
neye üzüldünüz abi, on numara.
Peki istiyoruz abicim biz ya.
Siz de çok şey istiyorsunuz siz ya.
Harbiden ha siz de yani. Al.
Oy!
İşte bu oğlum ya.
Bak bak, bu çok iyi, bu çok iyi, bu çok iyi.
Haydi hayırlı olsun.
Zaten efsane.
En iyisi buydu zaten değil mi? Amaç buydu.
Vallahi oydu.
Başka bir şey var mı burada? Evet, bonusta da A K geldi.
Altı materyal hadi.
Ananı be.
Güzel bir malzeme.
Bir daha. Hadi oğlum.
Bu arada fark ettim, hiç boyatmadı ya bu.
Güzel. Artık malzeme yani.
Evet evet. Bu hesap şanslı bu arada.
Abi dört bin U C'miz var.
Kanka devam devam devam.
Abi bir dakika dur. Oraya bir iki tane tekli vursana abi.
Oraya mı devam?
Başka bir şey.
Bonus açalım. İki tane tekli vur.
He evet.
kırk sekizde kalmış.
Okey.
Ya bu şimdi buradan bir tane daha mumya gelmez mi?
Ha, mumya değil de bir
Ya yok burada. Aa ben bunu çıkarttım ha.
Materyal alacağım materyal.
tamam malzeme
Geldi. Yapma lan.
diyoruz.
Aa kanka ben bunu almadım ha. Alsam mı?
Bu çok zor.
Zor mu?
Evet yetmez, U C'miz beş K.
Şu janti seti önemli, atkısı önemli. Onlar alındıktan sonra zaten
Olmadı.
Ya Yasin bir şey diyeyim mi? Gel otursana.
Evet.
Aç ama.
Benim de en şanssız olduğum sandık bu. Yemin ederim.
Yasin çok ısrar etti. Yalvardı. Ben geçeyim açayım yeter dedi.
Aynen tam olarak böyle oldu arkadaşlar. Hemen. Abi çok zor buraya. Bu vermiyor vermiyor. Vallahi vermiyor. Ben bir iki üç tane tekli deneyeceğim.
Vermiyor. Aldı Tugay seti.
Ya, o Tugay Gök kardeşim. Allah Allah.
Ayağımın baş parmağı. Biliyor musun?
Janti verse janti de fena değil ha.
Yavrağımızla bile açtık ya.
Tövbe estağfurullah.
Nasıl utanıyor bak.
Ama bir on beş ne bileyim sekiz.
Aa.
Aslında atkıyı alsak olur ya.
Ya yani şu bez parçası için bir sürü ucu harcıyorsun.
Atkı olur.
Ne gerek var?
Ben bir tane geçli vuruyorum. Bak izle sadece.
Kanka.
İzle bak, ekrana bak.
Aa!
Ne dedim? Ne dedim?
Aa, short videosu çıktı sana.
Ne dedim? Ne dedim? <laughs> Arkadaşlar bakın bakın bak, envantere geliyorum.
Başka bir şey değil mi?
Hemen seri bir şekilde bunu takıyorum. Bir de üstüne bunu takıyorum. Bitti.
Yalnız kralım oldu ya harbiden.
Bitti. Sana bir şey diyeyim mi?
Pantolon giydir de.
İlk suite'i fullledik.
Kanka yirmi K U C
Uğurlu P U B G sanlı.
Ya bu hesap gerçekten bunun aman bir şey olabilir mi ya?
çok iyi.
Son iki tane kaldı.
Lütfen kutup muhafızı.
Abi ondan önce ben bir üç malzeme alayım ya.
Hadi lan. Var mı onlar? Ah, al ya.
Hadi üç malzeme.
Alamam.
Yerim boya da lazım. Şimdi boya.
Alamam. Alamam.
Al kendini git.
Alsaydı iyi olurdu ama.
Tabii canım.
Of.
Hadi bir kutup muhafızı çıkalım arkadaşlar.
Şunu çıkartalım.
Evet.
İkisinden biri çıksa yeter ya.
Aa bir dakika. Dur dur dur.
Ne oldu?
Oğlum bu oyun en başlarında geldi. Ben bir şeyde Weekend'iydi değil mi?
Evet.
Oğlum Weekend'i de hep bundan oynuyorduk ya.
Evet kendi. O zaman hayırlı olsun ya.
<laughs> Yerden bulunca atlıyordum işte. Geldi. Of, aa üç tane malzeme
Oy, üç malzeme.
üç materyal.
verdi.
Evet üç malzeme. Of çok iyi.
Malzeme materyal.
Çok iyi. Baba açıyor ha.
Hadi bir şey
Baba açıyor bu arada.
Açıyor ha.
Baba açıyor. Bunlarla açıyor. Bunlarla.
Para hesap şart.
Lan ne alaka ya? <laughs> Ama bir artı on beş silah geldi galiba.
Geldi.
Gelmedi. Şöyle bir, bir iki tane tekli bir. Şöyle iki.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Onu çıkartırsan o bak tamam, güzel hikayeye gidelim.
Heh. E hadi söyle.
Tamam.
Eğer ki onu çıkartırsan sana bir tane hediye vereceğim bu evden.
bin altı yüz kırk beş mi?
Çok önemli, manevi değeri bayağı bir yüksek bir hediye vereceğim.
Okey.
Hatta hediyeyi gördüğünde şok bile olabilirsin yani.
Hadi bakayım.
Tamam bin altı yüz kırk beş U C, tamam mı? Eğer yalan mı?
He? Ya kardeşim aramızda paylaş.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ama o da bir çıkmayı versin ya.
Sen onu bir çıkar, bak sana ben de çıkaracağım.
Bence çıkarmalısın.
Tövbe estağfurullah.
Bence de.
Gelirse bizimdir, gelmezse yapacak bir şey yok. Sana bir şey diyeyim mi? Biz bunu çıkartamayız.
Geldi.
Yeni verdi ver.
Biz bunu
Aynen öyle.
Ya ben açabilir miyim ya?
çıkartamayız. Tabii son onluyu gel vur.
Son onlu.
Gel. Gel son onlu sen de abi.
Haydi.
Ya olmadı, bitti, bu kadar mıydı?
Vur teklileri.
Aa bir dakika kanka, şey var.
Bonus var. Hadi.
Hadi lan. İnanmadan bastım ya, öyle oldu.
Vur teklileri, vur teklileri.
Tekler var da.
Tekli de gelmez ya. Zan
Oo, yo, bak bak bak.
Oo!
Oğlum sen şaka mısın?
Bak bak.
Sen şaka mısın harbiden?
Gördün mü? Ama ama dedim dedim gelecek dedim, kutup muhafızı.
Ananı. Demişti.
Ne verecektin ya? Ne
Ne veriyordu?
Kanka.
verecektin ya?
bin altı yüz kırk bir dakika bir dakika. bin altı yüz kırk beş U C'ye çıkarsa bana bir şey veriyordu.
Çıkarsa.
Ne?
Kanka isteme isteme.
Çıkartırsan dedim.
Çıkartı.
Hayır, bin altı yüz kırk beş U C'ye çıkarsa dedim.
Öyle, öyle mi oldu?
Evet.
Tamam Mehmet.
Yalan falan.
<laughs> Sen yalan malan yok.
Bu videoyu çocuklar izliyor.
<coughs>
Yazıklar olsun.
O da çıkarsa.
Onun içine bir şey. Aa, şunun arkasına çıktığını düşünsenize şöyle.
Çok zor.
Bak şöyle.
İmkan.
Oğlum öyle bir şey olsa herkes buradan aşağı falan atlar ha.
Atlar atlar.
Var mı daha U C'miz? Kaldı mı?
Ya ben bunu düşünerekten çıkartmadım.
Daha kalmadı.
Ya bitti ya. Son kırk beş ucu.
Daha ne olsun?
Abi.
Daha ne olsun bu arada?
yirmi bine var ya.
Ya oğlum biz ne yaptık ya? Son iki kasa açılımı benim çok iyi ya.
beş tane YouTuber'ın şansı diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Demeyelim ya. Seni pek göremedik.
Nasıl ya?
Bak oğlum yirmi yirmi bir K C X suite'i fullledi.
Hayır, sekiz K'ya fulledi onu.
Evet.
X suite'i sekize fullledi abi.
Evet.
Ekstra olarak bu uğurlu P U B G sandığı o kadar zor ki.
En zorlarını aldım.
Adam elli K harcadı.
Alamadım, hala alamadım.
Alamadı.
Şu an hala olayın farkında değilsin ama çok iyi bir açı.
Çok iyi.
Hmm, ne dediklerini anlamadım ama.
Ya
Ee, benim her zamanki yaptığım şeyler olduğu için arkadaşlar.
Ay Ayaz yeğenimize
İnşallah sana da çıkar ya. Benim oğlanın hesabı istiyorsan vereyim yani.
ya işte Ayaz yeğenimize bizden bir hediye olsun.
Aynen.
İnşallah büyüyünce.
Amcalarından güzel bir hediye oldu bu arada arkadaşlar. Çok teşekkür ederim şaka bir yana. Vallahi billahi buradaki hani Mehmet'le bizim zaten çok geçmişte böyle e, beraber iş yaptığımız oldu. E, keza Yasin'le de aynı ama mesela Burak'la Savaş'ı ilk defa gördüm burada. Çok sevdim. Çok sıcakkanlı herkes burada. Gayet güzel oldu. Videoya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar size de çıkmadan gösterelim kanka neler geldiğini. Hemen bir zihin tazelemesi. Neler geldi şimdi bize? Bu geldi. En güzel, en bomba da bu oldu. Yasin sen güzel bir şunu çıkarttın galiba. Neydi o?
Bende şey e,
X suite bana çıktı baba, yapmayın.
Ha.
maske maske vardı bende. Maske ve siyahlar vardı ya malzemede.
Neyse, editörümüz onları tek tek o sahneleri tekrardan size hatırlatır. Hatırlatmasın.
Editörümüz arkadan böyle bir. <laughs>
Arkadaşlar buradaki arkadaşları zaten biliyorsunuz. Hepsinin kanalında biliyorsunuz. Kafalarında da yazıyordur şimdi. <laughs> Nasıl gidiyorum sana?
Bak, hoş değil.
Ee, onlara da destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki YouTube videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Öpüyorum sizi. Cansınız. Bay bay.